Pizza Shop. 13 bine Bursa'ya gidiyoruz. 15 bin eskort artık.
Abi 14'te yenilsek olur mu?
14'te yenilsek kahrolur.
Niye kahrolur? 14'te yenilirse kahroluruz.
Ya direkt 14-0'a gitti.
Ya gerçekten bu mu kahrolur?
Merhaba arkadaşlar. Beni özlediniz mi? Hayır mı?
Yayıncım fıtırdı. Kendiniz çağırıyorsunuz sonra gülüyorsunuz.
Ya öldük yine ya.
B'de düştü.
Emirhan'ı kurtaracağız, Emirhan'ı kurtaracağız gel.
Smoke at.
Tam bunu smoke sandım ananı.
Senin o çocuğu seni ne yaptın buraya? A**ın oğlum.
Ben onu smoke sandım.
Ya senin harbiden ananı
İzle abi. Gel hadi ya.
Ben bu arada Ben
Yok yemem, teşekkür ederim. Misafirlerin doysun. Ben sonra.
Ben bu arada
Önce misafirlerin doysun. Çok iyi.
Orospu evladı.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Ayberk kardeşimizin annesi vefat etmiş. Başsağlığı buradan da dilemiş olalım. Allah sabır versin. Allah rahmet eylesin.
Vurma. Mert.
Para almıştık ya, bir nevi komisyoncu dediler.
Asıl Jose Mourinho'yu getiren Aziz değil miydi Ciro'sun?
Samet.
İşte bak orada ben zaten şundan bahsediyorum.
Böyle bir şey değil.
Ana ekranında çıktı, gördün mü?
Bu ne lan, ne geldi ekrana?
Takıllar böyle bir şey
Böyle değil mi? Kapat o zaman, kapat.
Elimde çok güzel çevrilecek bir maç var. Kolu Ege Arseven'e.
Gel gel.
Ama dedim güzel maç var elimde. Keşke şu kolayı Emre'ye verseydim. <laughs> Üçü de yedik.
Ah lan Ege'm ya.
Evet yenildik, kusura bakmayın.
Abdullah Avcı gibi açıklama yapmış yani.
Bak o piç gülüyor, bir de beni de ısrarla, bir de sen de gül diyor.
Dayının gülüşe baksana.
Dayıya baksana oğlum.
Allah Allah.
Uzun sürede içeride mi?
Oğlum dayının bu gülüşü var ya, insanı çileden çıkartıyor ya. Yanlış yani, sana gülüyorsa dayı çok canı sıkılıyor.
Smile. Ne yapıyorsun lan?
Sen halledersin. Sende çok güçlü kadın vibe'ı var ya. Sana kimse hiçbir şey yapamaz.
Bir taşaklarım eksik biliyor musun?
<laughs> Ya boş ver, ben ne olanlar gördüm, içi boş. Ne olanlar gördüm derken kimsenin taşaklarını görmedim. Kimsenin taşaklarını görmedim. Yanlış anlaş.
Alp var.
Siz bu çocuğu niye hastaneye götürmediniz? Niye götürmediniz?
Dün Çağrı tweet atmış, Tolunay bir yandan, eşim bir yandan, Beşiktaş'ta eş dost bir yandan, Akra yani bütün Twitter bir yandan. Hani sanki bu gezegende tek Fenerbahçeli benmişim de. Ya Çağrı sana ne oluyor? Hayatında 10 tane maç izledin mi ya?
Gel. Gel futbol.
Aa.
Bak üstüne challenge. Ne oluyor lan amına koyayım? Harekete bak amına koyayım. Baksana bak, vuruşa bak.
Maç izledin mi ya?
Gelsin kapışın abi gelsin.
Oğlum uçan kafa falan atıyorum. Çok güzel edit olmuş lan. Liqht edit. Bu işin vakkosusun ya. Gerçekten bu işin vakkosusun ya. Çok güzel. Bunlar ama edit değil. Zaten yaptım hareketi de güzel video koymuş.
Abi halı sahaya geliyor değil mi?
Öldüm öldüm kanka bak öldüm kanka bak kanka bak ölüyorum. Beyler ölüyorum anasını.
Dikkat dikkat.
B'den açtım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim. Oha!
Birini vurduğumu düşünün.
Aa!
Değerli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Mert bizleri kırmadı. Fethiye'lerden geldi. Bizi İçin geldi. Şimdi mikrofon onda. Ah bir ataş ver.
Ah bir ataş ver
Beni var ya bak 50-60'a yakın bir sürü üniversiteye çağırdılar beni. Hiç hatırlamıyorum. Ben hiçbirine gitmedim kanka. Her zaman yazdığım üniversitedeki mesajlar da genellikle şuydu. Gidin dedim yani Celal Şengör'ü çağır, İlber Ortaylı'yı çağır. Yani beni niye çağırıyorsun kanka? Ne diyeceğim adamlara ben orada? Merhabalar, ben ebonivon. Evet, soruyu alayım. Kaç senedir roleplay yapıyorsunuz? 3 senedir yapıyorum. Bu mu abi, ne konuşacağım lan ben orada? Benim üniversitedeki insana
Oğlum sevdiklerinizden çağır. Görmek istiyor, fotoğraf çekiliyorlar. Sevdiklerinden çağırıyorlar.
Ne katacağımı düşünüp de beni oraya çağırıyorlar.
Ne indirmem lazım şimdi buna?
Logitech G yap.
Yaz abi P-Hub internete.
Logitech P Hub. P Hub. Ya oğlum ne P Hub ya?
Birisi var. Yaprağın.
Oğlum çok tedirgin lan.
Ya nereden gördü ya?
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Komşu çok sinirlendi. Bak bak.
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz.
Ya sal peşimi ya. Ya ensemde psikolojik şiddet gibi çocuğu. Allah'ım ya, yine sinir oldum ya.
Try to take a picture. No, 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 no. Okay, write your phone number. Don't say it. Just write it. Okay, no need to save. No need to save. Ya no need to save ya. Amına kim ya. Yedik kim ya. I say I love you.
You better get beat up. Ay çok tatlı.
Oğlum suyu mu kıracaksın lan?
Eray onu boynuna gitse tasma gibi durur sende.
Sen şu mikrofonu bir düzelt önce.
Ya.
Mikrofonla
Yine mi ya? Yine mi bari?
Ya.
Tonton Eray. Ne kadar tatlılar ya. Yiyeceğim, ne kadar tatlı oldun ya. Geyik gibisin. Noel Baba'nın geyiğine benziyorsun.
Hızcı ana Kodum sala. Tasmayı sana takayım, gel o zaman, gel bunu sana takayım gel.
Clutch clutch clutch. Bizim base. Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek.
I'm okay, I'm okay.
Çok yazık.
Bana sıkma, ona sık oğlum. Bura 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 bura. Ben de söylüyorum kanka.
Geri zekalı. Piç ne demek biliyorum herhalde. Ben mal mıyım?
<laughs> Yani, Bak herkesin normal klibi var Nesin.
Hard RP gidiyor. Twitch'te 100 izlediğin yayıncının 90'ı hard RP.
Ben RP değilim.
Eski tadı her zaman ararsın. Ben istersen bak her zaman aynı tatta olsaydım sen yine gidecektin, yine eski tadı arayacaktın. Bak bunun benimle alakalı bir meselesi değil. Ben her zaman aynıydım. Bir kere insanlara değiştin, sen değiştin, o değiştin demeyi bırak, aynadaki kişiliğe git bir bak. Bakalım o hala da aynı kişi mi? Değişen sensin. Büyüdün artık.
Güzel olmuş liqhtedit'ciğim. Şöyle vereyim de. Oğlum bu Gassal ne ya? Her yerde görüyorum. Çok etkilendik falan yazmışlar. Ne ya bu? Seni ölünce kim yıkayacak? Dizi de niye bu kadar psikolojik bozuk?
Galiba.
He?